Evet arkadaşlar, şimdi size Euro Truck Simulator ikide yük kodları nasıl oluyor, yükler nasıl kodlanıyor onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, şunu, şu an ağır yükü de örnek vereceğim. Bu bütün yükler için geçerli bu arada, bunu söylemiş olayım. Öncelikle arkadaşlar E S C'ye basıyoruz. Dorse alımına geliyoruz. Buradan bir tane kendimize flatbed dorse alıyoruz. Ben bu dorseyi tercih edeceğim. Dorsemizi park edelim. Şu dorsemizi kullan diyelim. Sür diyelim. Dorsemiz geldi arkamıza. Plakamıza bakıyoruz arkadaşlar. dokuz yüz doksan üç. Mevcut oyunu kaydet diyoruz arkadaşlar. Şuraya. dokuz yüz doksan üç. Belgeler. Euro Truck Simulator iki. Profiles. Buradan kullandığınız profile girin. Sevdiğin e, arkasından doksan iki. Evet, benim şimdi kaydım bu. Game dosyasını açın arkadaşlar. C T R L F dokuz yüz doksan üç yazıp aratıyoruz. Dorsemizi bulduk. Dorsemiz bu. Şimdi bu nasıl oluyor onu göstereceğim şimdi. Yükü nasıl hayalet dorse yapacağım. Nasıl bunun üstüne yük koyacağım, yük kodlayacağım. Arkadaşlar Vehicle Addon Accessory yazıyor. Yani addon'a eklenebilir aksesuar gibi bir şey bu Türkçesi. Arabaya eklenen aksesuar yani Türkçesi. Şu şekilde arkadaşlar C T R L C veya kopyala, bu şekilde kopyalayabilirsiniz. Aşağıya geliyorsunuz. Dorsenin satırının bittiği yere geliyorsunuz. Bu dorsenin satırının bittiği yeri nereden anlayacağım? Onu da hemen size göstereceğim arkadaşlar. Bakın trailer bilmem ne bilmem ne diye anlatıyor zaten. Buraya farklı bir şeyler geçti gördünüz. Şuraya kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Tam bittiği kısma. Bir tık enter. Şunu şuradan siliyorsunuz. Şuradan e, kopyaladığımız yeri nameless nokta sonu kargo olacak arkadaşlar. Nameless nokta kargo. Buradan ben size yük kodlarını vereceğim. Şimdi ilk önce lokomotif deneyeceğim arkadaşlar. Kopyalıyorsunuz lokomotifi. Şu araya kodu yapıştırıyorsunuz. Daha sonra bunu tekrar plaka ekranımıza geri geliyoruz arkadaşlar. Plaka yazan yere geri geliyoruz. Plakamızı bulduk. Yine plakamız dokuz yüz doksan üç. Şu satırı kopyalayın arkadaşlar. Enter. Bu yapıştır. Bir tık boşluk sil. Şuraya düzeltin arkadaşlar. Şu satırı yirmi dört yapın. yirmi üçte bitti ya, yirmi dört. otuzda biterse otuz bir olarak şeklinde devam edin. Şurayı tekrar names'a kadar silip buraya kargo yazın arkadaşlar. Kaydedin ve çıkın.
Şimdi oyun ekranına geri dönelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi mevcut oyun yükle deyip oyunumuzu yüklüyoruz. Kaydımızı yüklediğimiz zaman şu an lokomotif üstüne gelecek arkadaşlar. Dorsem üzerine gelecek. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Arkadaşlar onu da hemen size sıfır kamerasıyla göstereceğim. Dorsede taşma olması mesela şu taşma bana sebep olabilir bak. Ban riski var şu taşmanın şu an. Gördünüz mü? Yük taşmış. Yükte taşma, arkadan çıkıntı, efendime söyleyeyim yanlardan çıkıntı vesaire olması mesela bu sıkıntı değil de şu kadar çıkıntı. Ama şu halkalar boşa çıkarsa sıkıntı bak. Burada halkalar oturmuş. Yerlerine sıkıntı yok. Bir şu arkası sıkıntılı gibi görünüyor. Ona dikkat edin. Ban riski var bu arada. Şunun şu an şu hareketin ban riski var şu çıkıntının. Onu tekrar söylemiş olalım. Şu an F altıya basıyorum, yüküm yok. Ama ar-, arkamda yük var. Hayalet dorse bu şekilde yapılıyor. ikili, üçlü, dörtlü, beşli tren dorse fark etmiyor. Aynı şekilde kodlanıyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi normal dorsede nasıl kodlanıyor? Nakliye piyasasında onu göstereceğim. Serbest çalıştığın. Burada inşallah flatbed vardır. Flatbed yok arkadaşlar. Bir saniye, flatbed dorse olan bir yer bulalım. Nakliye piyasası diyelim. Serbest çalış diyelim arkadaşlar. Buradan flatbed dorse olan bir yer bulalım. Kron ama bunun şey uyuşmayabilir. Normal. Onun kron seçeneği vardır ama ya. Şu kron olan yere gidelim. Onun seçeneği vardır. Kron olmayanı da seçebiliriz ya. S C S doğrusu seçeriz. Kron seçmeyiz olur. Böyle gelelim arkadaşlar. Çünkü kronun fizikleri farklı arkadaşlar. Bunların yükleriyle kron kodları farklı. Bu arada bilginiz olsun. Hani onu onu kodlama gibi şansınız yok. Kodlarsanız nasıl olur? Ee, yük kayma olur. Yani çıkıntılı olur, girintili olur vesaire vesaire. Tam randıman alamazsınız. Serbest çalış. Ben buradan normal S C S dorsesine çevireceğim bunu. Şöyle veya bunlardan fark etmez. Şöyle bir dorse çevirin. Bu şekilde alacağım. Yükümüzü aldık. Oyunumuzu tekrar kaydediyoruz. Dorse plakamız sekiz yüz yirmi yedi. Ama dorse plakası lazım değil. Biz yükten de bulabiliriz. Ben şu an size yükten bulmayı göstereceğim. Bunu yükten bulacağız arkadaşlar bu kodumuzu. Şu şekilde yapıyoruz onu da. Ben tekrar aynı kaydın üstüne yüklediğim için arkadaşlar yine aynı kayıt dosyasını açıyorum. C T R L F diyoruz. Şuraya cargo alt R mas yazıyoruz arkadaşlar. Aratıyoruz. Ve bir tık yukarı arattığınız zaman yirmi dört bin iki yüz elli kilogram. Bu bizim yükümüzün ağırlığı. Yani yirmi dört ton iki yüz elli kilomuş yükümüz. Burayı istediğiniz gibi yük ağırlığını değiştirebilirsiniz. Mesela atıyorum yirmi dört bin iki yüz elli. E, bunu kilogram bazlı yazıyorsunuz. Mesela, e, iki ton için şu arkadaşlar iki ton dört yüz yirmi beş kilo oldu. Şu an yirmi dört ton iki yüz elli kilogram. Şu an iki yüz kırk iki ton beş yüz kilo. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz kilonuzu arkadaşlar. Ee, şunu ben tekrar düşüreyim de bu ağır olmasın. Şöyle hatta iki ton, iki yüz Şöyle hatta iki bin yapalım düz. Düz iki ton yaptım ben yükümü arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz buraya. Burada kargo yazacak arkadaşlar. Kargoyu bulun. Bakın trailer kargo. Buraya istediğiniz bir kargo kodunu yapıştırabilirsiniz. Dozer, mozer. Ben dozeri yapıştırayım bu sefer size arkadaşlar. Dozer kopyala. Dozeri yapıştırıyorum buraya. Kaydediyorum. Şu an oldu. Şöyle oyuna veriyorum ekranı. Şimdi arkadaşlar burada mevcut oyunu şey kaydı yükle diyoruz arkadaşlar. Kaydımız zaten şu en üsttekiydi. Tekrar yüklüyorum ben kaydımı arkadaşlar. Şimdi e, dozer oldu arkadaşlar yükümüz dorsemizin üzerinde. iki ton ağırlık yaptım ve dozer. Bu olayı şöyle göstereyim size. Dozer yalnız biraz eksik parça mı oldu? Ne oldu öyle ya? Arkadaşlar şey gelmedi ama. Neyse dozerimiz oldu yani. Ee, şöyle yapalım. Fotoğrafı da önden alacağım zaten. Güzel açı veririz. Yükümüz burada yirmi dört ton görünüyor ama arabayı görüyorsunuz yani seriliğini. yirmi dört tonla Mercedes böyle gitmez abi. <laughs> Yani araba iki ton oldu arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Bundan sonra e, bir de şu olayı size göstereyim arkadaşlar. E, daha sonra şu olayı söyleyeyim, göstereyim derken şunu söyleyeyim. Bu sadece ağır yük için değil bak. Tüm yüklerde bu şekilde kodlanıyor. Hayalet dorse ve normal nakliye piyasasından aldığınız dorseler bu şekilde kodlayabilirsiniz. Yük, ağır yük kodlarını ben videonun altında paylaşacağım arkadaşlar. Normal yük kodlarının eski versiyonları var. Şu an kodlar değişti mi bilmiyorum. Onu bakacağım. Ee, onu gene eski kodları paylaşırım. Eğer bir hata alırsanız, bir şey olursa kodlarla ilgili yazın. Güncellerim ben arkadaşlar. Kodları tekrar çeviririm. Paylaşırım sizinle. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, benden herhangi bir kod veya mod videosu istiyorsanız videonun altına yorum atmanız yeterli. Mutlaka geri dönüş yaparım. Ee, bu videoyu da zaten e, Evren arkadaşımız istemiş. Çok rica etti. Onun için çektim. E, kendisine buradan çok çok selam söylüyorum. İnşallah işine yaramıştır. İnşallah istediği gibi olmuştur arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın.